Değerli izleyenler, emekli zammı, emekli zammının bekleyen, emekli zammı ne olacak diye soran ve yaşadığı ekonomik buhranla ne yapacağım ben, ayın sonunu değil haftanın sonunu nasıl getiririm diyen emekliler için tabii ki yayınlarımızla karşınızdayız. EMEKLİYE seyyanen zam ve bu zamla birlikte neler olacak? Emekli bu artışları nasıl yaşayacak ve emekli bu artışlarla ne elde edecek? Emekli bu artışlarla 2025'e nasıl gidiyor? Seyyanen zamla ilgili tabii ki çeşitli rakamlar var. Hükümete de sesleneceğiz. Bu yayında hep birlikte SSK'sı, Bağkurlusu, tüm emekliler için mücadele etmek zorundayız. Taş düştüğü yeri ağrıtır. Ve acıyan ve canı yanan en büyük acıyı kendisi hisseder. Ve önemli bir dönemeçten geçiyoruz. Stratejik bir dönemeçten geçiyoruz. Bu dönemecin adı da emekli var mı yok mu olacak. Büyük şehirlerde düşünün. Örnekleri herkes sıralıyor ama kısa ve öz keseceğim. Hoş geldiniz Sabri Bey. Şunu söylüyorum. Emekliler 8.000 TL'lik bir evde oturuyor diyelim İstanbul'da. 7.500 TL alan ama biz biraz daha yıllanmış, daha çok çalışmış bir emeklinin 8.500 TL aldığını hesaplayalım. Emekli kirayı verdi. O emekli bankamatiğe gitmek ister mi? O emekli parayı çekerken ne düşünecek? O emekli aylık aldığına pişman mı olacak? O emekli o paraları gördüğüne pişman mı olacak? Aidat kendisini bekliyor. Su kendisini bekliyor. Elektrik kendisini bekliyor. Daha daha sayabileceğimiz birçok konu var. Ama emekli büyük bir buhran içerisinde ve yaşadığı dramatik durumundan çıkmak istiyor. Artık hükümetin 11.250 TL'lik taban maaşla ilgili son anda yapacağı zamla ilgili durum yetersizdir. 11.250'nin üstüne biz ne kadar seyyanen zam olacak veya olabilir bunu konuşmamız lazım. İnanın ben bir yayıncı olarak burada farz edilen veya zikredilen 11.250'nin emeklinin durumuna çare olacağını asla düşünmüyorum. Çünkü Ocak ayından itibaren raflardaki fiyatlar artacak. Emeklinin aldığı artış raflardaki fiyatlardan dolayı daha da dipte kalacak.
Bu tehlikeyi görelim, gelin emekliyle el ele olalım, gelin SSK ve Bağkur'un yerine kendimizi koyalım. Memur emeklisine gelince, onların da taban maaş alanlarının %50'lik memur artışıyla aynı cihette artış yapmayacağı aşikar. SSK ve Bağkur emeklilerinin de %100'lük zam veya %50'lik zam artı seyyanen zam formülüyle ancak şu anda kendisini biraz olsun idare edebileceği tabii ki gerçeklik. 15-16 bin yapın ki maaşı, kira 8 ve 10 bin olduğunda 5 bin liraya yine bir aidat, bir elektrik parasını, bir su parasını ödeyebilsin bu emeklim. Ekmek alabilsin, ekmek. Bu sebeple sayısal ve rasyonel veriler ışığında toplumdaki alım gücünü de hesaba katacak olursak emekliye seyyanen zammın bir farz olduğu, artık olması gerektiği ve bunun için artık adımların atılmasının zaruriyet teşkil ettiği bir dönemdeyiz. Ey emekliler, lütfen destek olunuz. Bu sesimize destek olunuz. Bilin ki terk edilmediniz. Bilin ki serbest kanal sizinle. Serbest kanalla birlikte çok daha güçlü günlere koşacaksınız. Çünkü emeklilerin bundan sonraki süreçte maaşlarının ne olacağı, nasıl bir maaşla karşılaşacakları bundan sonra belli olacak. Ya hükümete sesleniyorum. Memur aldı mı 8077? Aldı mı yine dünya para artı olarak aldı. Onun haricinde işçi aldı mı aldı. Ya emekli de alsın. Emekli de mutlu olsun. Emekli de huzur bulsun. Bir memur maaşının artık 50 bin liraya geldiği bir dönemde, 50 bin liraya geldiği bir dönemde artık emekli maaşlarının 10 bin, 11 binden bahsedilmesi kabul edilemez. Hiç sürdürülemez. 17 bin TL olan bir asgari ücretlinin durumunu düşünün. 17 bin TL olan bir asgari ücretlinin yanında emekliyi 11 binde bırakamayız. 2000'li yıllarda asgari ücretle memur taban maaşı neredeyse eşitti. Şimdi ise 11.250'ye mahkum edilen emeklinin taban maaşıyla asgari ücret arasında 6.000 TL'lik bir rakam ortaya çıkacak. Bu sürdürülebilir değil, bu kabul edilebilir değil ve bunun için de hükümetin bu sese kulak vereceğine inanıyorum. Bu haklı çağrıya kulak vereceğine inanıyorum. Seçim olacak diye değil, vatandaşı hissederek yapın bu zammı. Seçim geliyor diye değil, biz vatanın ve milletin temsilcileriyiz diye yapın bu zammı. Emekliye gelince kılı kırk yarmayalım. Emekliye gelince dudak bükmeyelim. 15 milyonluk bir veri, bir sayı toplum için büyük bir realite. Bu realite siyasetin de ötesinde, ahde vefanın tabii ki gerçekleşmesi gereken bir durum bu.
Emekliye seyyanen zamla birlikte artık bundan sonraki süreçte neler yapacağız? Hangi adımları atacağız? Bunu söylüyorum sizlere. Emekliyi kazanmalıyız. Emekliyi kazandığımızda biz de kazanmış olacağız. Emekli kazandığında piyasa kazanacak, bankacılık kazanacak, inanın toplum kazanacak ve kaybedeni olmayacak. O zaman kaybeden olmayan bir anlaşmaya neden geç kalalım? Herkesin kazanacağı bir durum değil mi bu? İnsanı önceleyeceğiz. Yaradılanı yaradandan, yaradılanı yaradandan öteri severim dedik. Bunu kalben mi dedik? Kalben diyorsak gelin bu emekliye artık Allah rızası için bu zammı yapın. Sevindirin onları. Çünkü her seçim öncesi bir emekli maaş polemiği bitsin. Artık mikrofonlar uzatıldığında maaşını söylemekten utanan emekli gitsin. Yerine gümbür gümbür emekliyim diyen emekliler gelsin. Bundan sonraki yüzdelik zamlarda emekli maaşlarının çok minik bir tutar üzerinden ajite olmaması için, maaşlar çok daha iyi yansıması için bundan sonraki zamların maaşı büyütmek gerek. Yüzdelik zam değil mi? Maaşı büyüttüğünüzde bundan sonra sorun kalkar. Yapacağınız %50'lik artışlarla kendini bulur. Nasıl memurun maaşı 50 bine dayandı Ocak ayından sonra, şimdi de aynı şekilde bunu gerçekleştirmek gerek. Emekliye seyyanen zammı hiç çekinmeden vermek gerek. Artık bu zam 4.000 mi olur, 5.000 mi olur, bazılarına göre 2.000 mi olur? Bana kalacak olursa bu zam en az 5.000-6.000 dolaylarında olmalıdır. Olması gerekiyor. Bunun için yapmalıyız diyorum. Bunun için diyorum. Evet, değerli yetkililer, sizlerin hepsine, hepinize bu çağrıyı yapıyorum ve diyorum ki emekliye seyyanen zam önemlidir, önemlidir, önemlidir. Bunları bekliyorum. Hepinize hayırlı günler dileyerek emeklinin sesinin çok daha gür çıkması için serbest kanalda bütün gücümüzle seslenmeye devam edeceğiz. Yaşasın emekçiler, yaşasın emekçiler. Sağ olun, var olun izleyen kardeşlerim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sesiniz olmaya devam edeceğim. Teşekkürler sayın kardeşim. Çok sağ olasın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.